Marmaris'ten sonra şimdi de Kuşadası. Turizm katillerinden infial yaratan görüntüler gelmeye devam ediyor. Marmaris'te turistleri gezdiren bir tekneden paylaşılan görüntülerde önlük giymiş bir erkeğin yaptığı mide bulandıran gösteri görülüyor. on sekiz yaşından küçüklerin girmemesi gereken eğlence mekanında çocukların uygunsuz şekilde dans ettirilip kayda alındığı görüntüler de var. Turizm cennetinde skandalların ardı arkası kesilmiyor. Kuşadası'nda olduğu iddia edilen bir başka görüntüde ise turistlere müstehcen gösteriler yapıldığı gözlemleniyor. Eğlence mekanlarında yarı çıplak ve müstehcen hareketler sergileyerek yapılan mide bulandırıcı şovlara tepki yağmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Ege'nin incisi Marmaris'te emniyet ve zabıta ekipleri yüzlerce eğlence mekanını denetimden geçirmiş, kurallara uymadığı belirlenen on dört işletmeden ikisi süresiz olarak kapatılırken on ikisine geçici süreyle mühürleme cezası uygulanmıştı.